Yeni ayakkabım var.
Hey, oy, baba ben olmuyor sana olmuyor.
Oo Zeren, onları nerede topladın?
Woo.
Dedenin bahçesinde mi? Göster bakayım, çilekleri göster.
Uy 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 uy, niye bir
Çilekleri göster dedenin bahçesinde. Niloş çilekleri göster Niloş.
Niye bir
Bak bu dedenin çilek tarlası. Niloş çilekleri taze taze topluyor. Bizim bahçe. Hey Niloş şey topladı. Kuş yemi topladı.
Oo, Nilo bana ver ana Nilo Nilo. Nilo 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 aşkım Nilo aşkım.
Niloş bol bol ye kızım. Bu bizim kuş yemi.
Oo,
Bu da Amerikan eriği. Bilmiyorum, değişik bir erik türü. Kirazla erik karışımı. Şu da bizim yaprakları çok geniş. Tam da bir sarma yapılacak üzüm.
O yine düştü.
Üzüm. Bu da bizim elma ağacı.
Nilo atma.
Elma ağacı da maşallah dalları kırılıyor. Çok güzel tutmuş. Elma yemek için bizi bekliyor.
Atıyor atıyor yere
Bunlar da tırşık. Tırşık. Bu da kabak. Dedenin kabakları olmuş. Artık yiyecek duruma gelmiş. Dede bu neydi?
Karalan.
Kara lahana. Bunlar da yine tırşık ve çilek. Bunlar da tırşık.
Beni.
Seni alim. Git oradan, git oradan. Abla çekil.
Gel gel gel.
Heh. Bunlar da dedenin marulları ve kıvırcıkları.
Ne ver bu kabalanı.
Şunlar da nenenin soğanları. Nene diyor onları çabuk yiyin. Yine soğan ekeceğim.
Bir karalığının mı Mir?
Sen kes.
Bunlar da pancar, biber.
Ne kadar niye kestin sen onları lan?
O burası
Bunlar da badılcan.
Ona da ona
Bunlar da Türkiye biberi.
Bilmez. Gerçi gel gel doğum günü yaratıyor ama yeni.
Bu da maydanoz.
Doğum günü yok hele.
Maydanoz üst üste girmiş. Bunlar neydi Zeren? Bunlar neydi kızım?
Bilmiyorum.
Hıyar. Bunlar da hıyar, salatalık.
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 Bu.
Bunlar da biber.
maydanoz.
Bu.
Bunlar da domates evi.
Maydanoz aldın.
Aldım maydanozu gördü. Maydanoz. Bunlar da fasulye.
Ya kim görüyor?
Fasulye.
Ya kim görüyor?
İnternete koyayım güle baksın. Bunlar da fasulye, dedenin fasulyeleri. Ondan sonra bu bahçe kiralanmışız. 200 metrekare yıllık 350 frank veriyoruz. Yani 700 Türk lirası. Ondan sonra
Yok kompütere koyacağım.
bu da bizim şey ağacımız, kiraz ağacımız. Kiraz ağacımız var. Kendimiz aldık, diktik. Bu da bizim armut ağacımız. Bunun yerine kayısı vardı. Bu sene yandı. Havalar birden soğuk yapınca. Bu da bizim dışarıda oturma yerimiz, oturma kulübemiz. Bu da bizim içerideki oturma kulübemiz.
Ben size gösteriyorum.
Bu da bizim kara eriğimiz, tamaz.
Bakın.
Kara elma. Kızım kara erik yedin mi? Bu da bizim yemek pişirme, ekmek pişirme ocağımız. Bu da bizim küpümüz. Ekmek pişirme ocağımız ve semaverimiz. Çay yapma semaveri.
Haydi.
Merhaba kızım. Bu da dede. Bahçe uzmanı. Bu da bizim akümüz.
O ne?
Şeyi yakıyorsun. Böyle yakıyorsun, düğmeye basıyorsun. Burada elektrikler yasak olduğu için elektrikleri şeyle yakıyoruz. Kızım bakayım yakalım.
Baba şaşım geldi.
Eyvah.
Almıyor.
Hemen götürüyorum seni ha.
Almıyor.
Aha oluyor kızım.
Aa.
Aha lambayı yaktım. Bu da bizim lambamız.
Öbürü. Öbürü.
Kapatalım kızım tekrar. Yoksa bateri biter. Bu da bizim kızım hemen tuvalete götüreyim seni, bekle.
Ne gene gidebiliyorum.
Tamam dur. Hayır, hayır sen kendin. Bu da bizim çeşmemiz. Çeşmemiz suyu da şeye gidiyor, toprağa karışıyor. Ondan sonra bu da bizim ızgaralığımız. Ondan sonra bu da çim makinesi. Dede çimleri biçiyor. Bu da soba. Dede yeni aldı Fransa'dan. Çok güzel fırınlı soba. Bu da diğer lamba. Evet. Bu da bir bahçe işte. Geliyor çocuklar burada sallanıyor. Salıncak kurmuşuz. Kaydırak evi var. Ondan sonra dede de burada bir tane salıncak kendine yapmış. Şeyler yapıyor. Aha nene. Nene nene. Lüptini bayne.
Ona kurban.
He. Nene çok güzel bahçen olmuş. Ben 2 haftadır gelmiyorum. Her şey birbirine girmiş.
Her şey dolu güzel.
Valla şok oldum. Fasulye yoktu daha. Çıkmamıştı he.
He. Sen kafayı yedin. Niye gelmiyorsun?
Domates yoktu. Ondan sonra hiçbir şey çıkmamıştı.
Niye gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun?
Ondan sonra Allah Allah.
Ha bahçe almışsın bizi başımıza bela yapmışsın. Bize bak.
Aha.
Ama kuşan çıkabilir korna yok.
Baksana. Şu şey mi hepsi oluşmuş. Erik. Tamam hemen gidiyorum ha.
Kuşan bir
Evet. Bugün 1 Haziran yaz ayına girdik.
Dede bu niye şey oluyor?
Havalar çok sıcak artık.
Bu niye bir tane koyuyorsun?
Güley, bir gün gel de yine bu bahçede otur, kağıt oynayalım. Kağıt oynama yerimiz de var bahçede. Izgara grill yapıyoruz. Kızartma yapıp kağıt oynuyoruz. Bale bugün yok.
Bay bay. Görüyor ki Gülü.
Görür görür.
He.
Hadi Gülü gel buraya, bahçeye geldi.
Gülü gel buraya bahçeye gel anne kurban.
<laughs>
Ha bak armut da burada.
Ha.
Erik var, armut var, her şey.